Antalya Büyükşehir Belediyesi Manavgat yangınının ardından besicilere desteklerini sürdürüyor. Gündoğmuş'ta zarar gören hayvanların uzman ekipler tarafından tedavi ve bakımları gerçekleştiriliyor. Hayvanların sağlığını korumak adına dış parazit ilaçlaması yapılıyor.
Büyükşehir Belediyesi Afet Yönetim Merkezi'ne gelen ihbarlar üzerine bugün bu bölgede de Gündoğmuş Senir bölgesine geldik. Bu ahırdaki hayvanlara şu anda genel muayeneleri yapıldı. Bunun haricinde gerekli enjeksiyonları da yapılmış durumda. Kontrol amaçlı da gelinmektedir. Bugün burada parazit uygulamalarını da yaptık. Hem hayvanlar daha rahat gelişim gösteriyorlar hem de gelişebilecek olan hastalıklardan korumuş oluyoruz.
İlaçları da veteriner o getirdiğimiz günde geldiler, bugün de geldiler, kullandılar. Teşekkür ederiz. Allah razı olsunlar. Hep emeğe geçenlerden yani.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'na başta teşekkür etmek istiyoruz. Asat'ta biz bu şekilde hizmet yaptıklarını ummadık. Onlar bize ulaştı. Bizim bir yere ulaşma şansımız yoktu kardeş. Vallahi benim kardeşim dahi bu şekilde yardımcı olamaz. Muhittin Böcek'in sayesinde oluyor bunlar.
Antalya için çalışıyoruz.